Sevgili arkadaşlar, dünyadaki imtihanı geçmek için bir mekanizma var. Size bunu anlatayım. Bu önemli bir nokta. Bir kişi günah olarak adlandırılan şeylerden vazgeçmediği sürece imtihanı geçemiyormuş. Bunu e, yaşayarak, diğer insanları gözlemleyerek hem de e, ilimler sayesinde öğrendim. Bu böyle bir bilgi. Tekrar etmekte fayda var. Zina, alkol gibi günahları terk etmediğiniz sürece imtihanı geçemezsiniz. Bu günahlar kişiyi azar azar terazisini, ahiretteki terazisini zarara uğratacak şekilde birikmeye yol açıyor. Ee, ve bunu ödemek çok zor hale gelebiliyor. Normalde herhangi bir günah için denir ki, basit bir günah bile olsa bunun yükü ahirette dağ gibi gelir. Ve onu ödemek için insanın sadece bedeni vardır. O yüzden alimler demişler ki yediğiniz içtiğiniz şeyler, yaptığınız helal bir iş dışında diğer şeylere karışmayın. Çünkü karıştığınız zaman bir vebal alabilirsiniz, iki bozabilirsiniz, ilminiz yetmediği şeylere karışabilirsiniz. Üç, orada zulüm edebilirsiniz. Ya da nefsiniz orada bir şeye çekilir, günaha düşebilirsiniz. Tamam mı? Nefsinin kötülüklerinden her zaman e, korunmayı nasihat ediyorlar. Doğuştan, doğumdan ölüme kadar. Ve farz olarak emredilen namazı kesin bir suretle kılmanızı Allah emrediyor. Bunu yapmadığınız zaman da imtihanı kazanma şansınız olmuyor. Sizin günlük hayattaki olaylarınızı yöneten zekanız, beyniniz tam akıl ile çalışmaz. Ve bunun neticesinde yani mükemmel bir şekilde ortaya ürün koyamıyorsunuz. Her ne yaparsanız yapın. Bu bizim hakkımız olan şey buymuş. Yani topraktan yaratılan bir insanın bundan öteye geçmesi durumu olmuyor. Ancak namazı, farz namazı kılan kişiler, onlar işlerinde Allah bu tam akılın e, çalıştığı zaman hangi e, mertebe, hangi iş olacak, buna yakın bir sonuç elde ettiriyor. Yani araç alacaksınız mesela, niye o araba değil de bu araba, niye o ev, niye şu, şu iş? Bunların hepsi bunlara bağlı. Namaza ve sizin imtihanı geçip geçmeme isteğinize bağlı. Fakat insanlar bunun farkında olmadan dünyada yaşıyorlar. Çoğumuz böyle yaşıyoruz. Genel olarak bütün dünyada aklı kullanarak, aklı kullanmaya çalışarak hareket edin, yoksa doğru yolu bulamazsınız deniyor zaten. Evet, videomuzun süresi bitti.